Merhaba YouTube. Twitch yayınımız olmadığı sürece yayınlanmayacağı için Twitch'ler nal toplasın. Escape Simulator'da acil uyanış, uzayda savrulmanın acil uyanışıyla başlıyoruz efendim. İyi seyirler.
Bir düzeltme yapayım. Akşama bot oyunu var. Vampir oyunu var. Hey hey. <laughs> Yok.
Hayırlısı. Sanki bu akşam yayınlayacağım da bunu.
Evet, öyle bir şey var. <laughs>
Yani hadi başlayalım.
Evet, bakalım nasıl bir yere düşeceğiz.
Bak boş boş bakma ara diyor.
Valla dünyanın zirvesinde yazıyordu bende.
Aynen. Ben de jetonlar hiç beklemediğin yerlerde bulunur diyor.
Diğer oyuncular bekleniyor diyor. Yani aslında burada Göktuğ bekleniyor demek oluyor bu.
Bende de diğer oyuncular bekleniyor diyor.
Diğer oyuncular bekleniyor diye.
Tövbe estağfurullah ya. Emre'nin suratını karşı karşıya kalmasa mıydım?
Uçuyor. Dumble niye uçuyor?
O elimde dumbbell. Tamam, spor yapabiliyor muyuz? Abi oyunu unutmuşum, bir dakika. Bunu nasıl yakınlaştırıyorduk? Ha, space, okey.
Şimdi burada bir acil durum bıdısı var. Sanırım bunu kullanacağız.
Bakayım abi, ne o? Neredesin sen? Nerede o yeşil suratlı güzel insan?
Şunu bir
Ha. Bu nedir bu şimdi?
burada bir ödül var.
Sürükle diyor bunu.
Nasıl?
Anam Göktuğ bir şeyleri kırdı.
Ben kırdım ben. Camı kırdım.
Ya anam.
Al.
Peki.
Aha gitti.
Nereye gitti? Dur.
Aha şurada. Şurada. Şu köşede. Göktuğ aldı.
Somon anahtarı. Şu.
Ha, somun anahtarı. Neymiş o? Okey.
Somon anahtarı.
Tamam, dursun sen de.
Şimdi burada bir takım projektör şeyleri var.
Okey.
Köpek resimleri var.
Aynen. Tatlı köpekmiş.
Ha.
Adını Marlo koyuyorum. Niye bilmiyorum. Aklıma niyeyse Marlo ismi geldi.
Adını Feriha koyalım. Burada bir kitap aldım. Bakalım bu ne diyor? Bir şey diyor mu?
Sen kitaba bak. Ben şu yastığın altında bir şey gördüm sanki. Emin değilim ama. Dur bakayım. Yok.
Aa, somun anahtarıyla bir gelsene şuraya.
Geleyim.
Göktuğ da somun anahtarı.
Neredesin?
Aşağıda bir şey.
Ha, okey.
Allah.
Güç sistemi. Neye güç vereceğiz? Biz şu an neredeyiz abi? Bir kapsülün içinde miyiz? Evet, güneş var karşıda gördüğünüz üzere. Bayağı biz şeyde mekikte sıkışıp kaldık büyük ihtimalle.
Bunu
Aha açıldı.
Elime Moon Voyage diye, Ay'a Yolculuk diye bir şey geldi abi. Kitap geldi. Jules Verne'ün. Açıyorum. Bayağı hikaye kitabı bildiğimiz.
3 kopya var.
Ama kesin şu 97 yazabileceğiniz bir yer var mı? 95 ve 97. Pardon, 96 ve 97.
İhtimalle bakayım. Merhaba kaptan diyor ekranda.
Burada bir tablet var. Ben pardon siz konuşun.
Aa, burada tanrılar var.
Tanrılar mı var?
Odin, Thor, Loki falan yazıyor.
Hemen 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 ilgileniyorum. Hemen ilgileniyorum. Dakika. Odin yerine Idun mu yazmış onlar?
Yok, Odin de var, Odun da var.
Ha. Ha. Odun mu demeye çalışıyorlar acaba?
Şimdi biri
Ne demeye çalışıyorlar?
şu çekmecede şöyle bir şey buldum.
Neymiş o?
Oğuz bir aç bak ona.
Ne ki o? Acil durum kapısı kilidini açma protokolü. Kapı arızası durumunda genelde bilmem ne bilmem ne. Ha, bunu okey, sonda kullanacağız büyük ihtimalle.
Ulan.
Aa, batarya buldum.
Şimdi bir dakika. Bir de bu var. İki de bu var. Dumbbell'ı atıyorum.
Çek,
Dumbbell'lık bir şeyimiz yok diye tahmin ediyorum.
bak burada çekmecede batarya ve resim buldum.
Okey. Jeton buldum abi.
Güzel.
Tam bu şeyle dolapta. Dolabı açarken buldum. Kapının üstündeydi. İçinde ne var? İçeriye bakmadım. Sen bak istersen.
Diyorum.
Kulaklıkta bir şey var mı? Kulaklık güzelmiş ya. Ben bunu alsam götürsem olmuyor mu? Yedek bulunsun.
Al envanterini.
Da işte götüremeyeceğim ki. Bana şimdi lazım. Aha, roket. Bir dakika.
Ha, jeton buldum.
Ha, güzel.
Burada bir evrak çantası var.
Bir şey diyeceğim. Bak bu roket Idun aslında. Bununla alakalı olabilir mi? Parça mı toplayacağız? Var mı koyabileceğimiz bir yer?
Roketin üstünde sayı yazıyor mu?
Galiba. Dur bakayım, yaklaştırayım. 7.
Tamam. Bak ekrana gel. 3 tane roket resmi var. 7, 2, 4 yazıyor üstlerinde.
Tamam, 7'yi bulduk.
7 Idun'muş.
Tamam, 7 ben... Nereye gitti o 7 ya, bir dakika. Ha, 1'e gitti, tamam. 7 bende şu an. Şuralarda niye ben... Aha.
Aynı jetonu bulduk. <laughs>
Peki. Kaç oldu jeton ya? 3 olmuş.
Aa bir dakika. Buraya tıklayınca bak köpek resmi daha geliyor bir tane daha. Projektörleri değiştirebiliyoruz buradan. Neye göre değiştireceğiz ama? Ne? Buna dokunamıyorum.
Oho, burada da çarşaflar var.
Aha! Robot buldum.
Alet çantası buldum geçti.
Robot buldum.
Aa, o robotla bir şey olabilir ya.
Hocam alet bulduk bir sürü.
Pil buldum robottan. Aldım pillerini. Niye aldığımı sorma.
Tornavida, çekiç ve bu ne lan?
Ha bunu çalıştıracağız galiba ya. Dur bakayım.
Bak bak. Bana bak.
Sana mı bakayım? Ne oldu?
Bak bunu alet çantasından buldum. Alet çantasını şuradan buldum. Bunu buraya takıyormuş.
Tak.
Böyle.
Aa bir dakika. Dur bakayım.
Ne dedi? Buraya bir şey yapmamız lazım.
Jeton tekrar mı bulundu?
Ben tıkladım.
Aa, okay. Ödülle alakalı bir şey var mı uçak?
Bir tane de
History of Flight birincilik diyor. Herhalde yoktur diye tahmin ediyorum.
Aha şurada bir jeton var.
Var. Loki abi ödül herhalde. Ha bir dakika.
sen oyuncağa piller mi lazım dedin?
Yok pil var. Pilini çıkardım dedim.
Ha, bir tane pil de bende var da.
Dur bakayım. O pil mi acaba gerekiyor? Dur bakayım bir takayım, çalıştırmaya çalışayım oyuncağı.
Bir saniye, bende de bir şöyle bir şey varmış.
Gerçi pili ayırtmazdı o zaman ya.
2.
Bakayım.
Orbital Racing.
Artı eksi. Bunu nasıl ters çevireceğiz ki?
Kullandı.
Bu buraya. Hayır. Bunu nasıl değiştirebiliyorum ki? Pilin... Ha bu pil akmış. Yemyeşil akmış. Ver bakayım sendeki pili.
Ah. Şu şeye koydum.
Nereye?
Bir monitörün önünde.
Ha gördüm. Aktığı için çalışmıyor büyük ihtimalle o. Lan.
Amma çok dağıttık ha buraları.
Hakikaten ha.
Gençler şuraya bir gelin. Burada da bir token var.
Tam şu köşede.
Abi şunları şuraya bir koyalım mı? Muhteşem koydum gerçekten. Bunu nasıl koyuyorduk Emre? Elimizdeki item'ı. Atma neydi? G miydi? Değil.
Dur, basılı tutup atıyorsun.
Hayır, masaya koymaya çalışıyorum. Düz koymaya çalışıyordum da neyse.
Yeri yoksa konum. Ha, direkt basılı tutmayıp düz tıklıyormuşsun.
Düz tıklama derken.
Ben şu etrafı bir temizleyeyim.
Ha tamam, okey. Bir de şeyi koyacağım oraya. Bunları kullanacağız çünkü belli ki. Şu da var. O üçünü kullanacağız. Şunu da kullanacağız.
Ben burayı açtım da neyi açtım ben burayı?
Hayır! Çöpe attım galiba.
Alabiliyoruz ya.
Oyuncağı içine pil koyacaktım da. Şu pili koysana abi ama pili ters çeviremedim bak.
Aldım.
Attım sana doğru. Yere düştü. Bilmem nerede. Nereye gitti ya?
Aldım.
Aldın mı? Ama o artı eksi bak tam düz oturmuyor. Onu tak bakayım. Bir tane daha pil var ama onda da akmış o pil. Yeşil yeşil şeyleri var. Aha bir pil daha buldum.
Tamam, ben buna bastım.
Hah.
Konuştu. Konuş dedi.
Elimde bir pil daha var bu arada. Burayı açtık mı biz? Aşağıdaki güç sistemini açmadık değil mi daha?
Açtık.
Hani ne verdi bu bize?
Elektrik.
Ha, okey.
Ya bende bir tornavida, bir tane kare kod, bir de somon anahtarı.
Aa, burada bir şey var. Burada bir alet var.
Ah.
Bunu nerede kullanacağız bakalım.
Bir saniye.
Alet bir tane daha var.
Alet çok var.
Pil. İkide ne var abi? Abi elimde niye yastık var benim?
Onları bir yerde kullanacağız sanki.
Hı.
Çöpe at.
Bu ne? Bir yastık daha peki. Şimdi elimde o kadar çok mühim bir şey yok şimdilik. Gördüğüm kadarıyla.
Buraya bir alet daha bıraktım.
Bunları nasıl yerleştireceğiz onu anlamadım. Ekranda. Tıklatıyor ama. Bu Idun mesela.
Onun bir sırası olabilir ya.
İdun olduğunu nereden şey yap?
Ha, gerçi o da doğru. Ben yan yana yazıyor diye öyle düşünmüştüm de. Dur bakayım. Şöyle desek.
Eş.
Bir dakika.
Bak şu ikisi kesin.
Evet yani
Üçüncüsü ne? İsim ne?
bir dakika şimdi 7 ne dedin sen? Idun olduğunu bilemiyoruz dedin.
Evet.
Loki'yi nerede görmüştün sen? Bir tek burada mı gördün? Başka bir yerde görmedin değil mi? Elimizdeki şeyler ne? Bir birincilik ödülü var.
Alet. Alet.
Bir yıldız var. Bir roket var. Bir de o ne?
Oyuncak. Az önce pilini değiştirdim.
Yok. Yok. iki tane yıldız var. Şunun farkı ne? Diğerinden. İki, ha iki bu.
Biri yıldız, biri kanat şeyi.
Tam işte o kanat şeyine bakıyorum yıldızın. Ne yazıyor onu okuyamadım orada. Racing. Bir şey racing yazıyor. İkincilik ödülüymüş bu.
O iki numara o zaman.
Evet.
Bir bulabildin mi?
Şimdi o iki numaraysa burada iki numara yok ama. Sıkıntı orada.
Var. En sağda.
Roket ama o.
Hmm.
Farklı şeyler onlar. Dur bakayım. Bu böyle olsa. Yani bunları isimle şey yapmak lazım. Buna Loki diyorum. Tamam. Buna Thor dedim. Ha, iki taneden başka seçemiyoruz abi. Direkt doğrusunu seçmemiz lazım sanırım. Evet.
Öyle.
1, 2, 3. Ha, okey. Şöyle yazsak.
Ya şu ikisi kesin.
Neyi kesin?
Bak rokette 7 yıldız, kanatlı yuvarlağın üstünde yıldız.
Tamam. Ha, başka şey mi bulmamız lazım diyorsun? Ben isimleri düşünüyorum abi.
Evet.
Öyle değil bence o.
Tamam, bir tane de isim bulacağız işte bir yerden. Nereden bulacağız bilmiyorum.
Bence tek isim değil ama. Neyse dur bakalım. Çünkü diğerlerini de bulduk abi.
Ya elimde bir sürü alet var. Ama nerede kullanacağım bilmiyorum.
Ne var elinde?
Ne yok ki? Bak abu var.
Bu var.
O ne lan? Tornavidayı kullandık zaten de.
Bu var. Tornavidayı kullanmadık. Daha yeni aldım tornavidayı. Bu var. Şu var.
O ne lan? O ne?
Resim.
Ha, ben arkasını gördüm. Bakayım şu resme bir dakika. Resmi açsana bir.
Hah, hah,
İnceleyemiyorum şu an, şey çıkmıyor. Niye? İncele şey çıkmıyor. Neyse.
ah yere koydum ayağını.
Love you. To the moon and back. Peki niye Ay'a gidiyoruz?
17 saniye kaldı bu arada kupayı.
Yırtıcı bir şey var mı? Delici, kesici bir şey.
Yoktu da var.
Tornavida.
Yastıkları bir yarmayı denesene.
Süre bitti. İlk defa süreyi yapamadık yani. Mısır piramitleri daha kolaydı. <laughs>
D, E, F.
Aha. Orada bir şey çıktı. Azra burada bir şey çıktı. Ben gördüm. Ama onu açacak ama.
Ben yanlışlıkla aleti attım.
Böyle bir alet daha var bende aşağı bırak.
Abi bunu çözmemiz lazım da. Bir dakika ya. Ben şu elindeki kitaba bir bakayım. Kitap ve bildiriye. Ne diyor? Acil durum kapısını açma protokolü. Kapı arızası durumunda karşı gemide acil durum kapı mekanizması bulunmaktadır. Her oda bunu açmak için özel bir araç bulunur. Mekanizma aşağıdaki ödülleri veriyor olabilir.
Çöpe attığınız şapkanın üstünde şey vardı.
Ben bir şey çöp atmadım. Ne vardı?
Jeton.
Ha. Kırmızı. Sensör arayıcı geçersiz kalan işlemi gerektirir. A2'ne bakın. A2 diye bir şey var mı? Baksana be.
O değilmiş abi. Sallayarak buldum.
Peki.
Cidden sallayarak buldum.
Peki. A2 diye bir şey var mı? Baksana bir etrafa. Kırmızı A falan.
Ha, turuncu. Turuncu kapılarda ancak daha fazla güç gereklidir. Pil kullanarak gücü sağlayın.
Bir şeyi açtım.
Yeşil kapılar şimdi açılabilir. A2 geçersiz kılma işlemi etkinleştirmek için bilgisayardan yazılabilir. Oda kontrol yazılarında kapı simgesine 5 kez bastığınızda protokol etkin hale gelir. Dur bakayım. Neyi açtın? Ha, elektrik niye gitti?
Ben kapattım.
Açsana bir daha. Bana bilgisayar lazım.
Acil durum protokolü etkinleştirildi.
Heh, 5 kere bastın mı?
Evet.
Tamam. A'ya bas. A yapacağız şimdi bunu. Bir dakika, bu ne?
Pil gerekiyor galiba.
Tamam, takalım, var bende pil. Nereye takacağız ama, dur bakayım.
3 tane.
Var var. Robottakini çıkartıp alacağız gerekirse. Nerede abi pil? Pil yeri.
Tamam. Burada.
Şuraya mı? Yok. Herhalde orası.
Bura bura.
Hah. İki tane mi koydun?
Evet.
E bitti. Bu muymuş yani?
Token.
Tamam.
2 token var. Bir de süreden kaybettik.
Evet. Kalalım arkadaşlar. Şu iki token'ı da arayalım. İlk defa süreyi yetiştiremedik bu arada. Şimdi neredesin sen? Ekrandaymış değil mi şey? Bak izi. Token, token, token. Bir tane token. Oradan bir tane çıkardık.
Buldum bir tanesini.
Neredeymiş?
Bak tam şöyle eğildiğim köşeye bak. Eğilerek.
Köşeye derken neresine?
Direkt köşeye ışığa. En alttaki ışığa. 3 tane ışık var ya.
Ha. Az evvel gördüm bir çarkı işareti. Ha. Öbür köşede bakalım o zaman. Işığı kapamasa mıydın? Nerede bu sonuncu? Yataktan aldık mı? Bakın hatırlıyor musunuz?
Hatırlamıyorum. Bir bulabildin mi Emre abi?
Bulamadım ya. Bir tane kaldı değil mi?
Hı hı.
Hı hı. Onu da gidip bir en abuk subuk yere saklamışlardır kesin.
Kesin kesin.
Bunu ben de bulamamışım daha önce.
Öyle mi?
Abi buldum.
Nerede?
Nerede buldun?
Çöp kutusunun arkasında.
Nasıl çöp arkasında ya?
Be, be.
<laughs>
Nerede ya?
Şu kırmızı şey mi? Evet.
<laughs>
Peki. Efendim gördüğünüz üzere maceracılarımız gene bir bulmaca odasından rahat bir şekilde kaçıp bütün jetonları topladılar. Ama bu sefer süreyi yetiştiremediler. <laughs> O zaman efendim bu bölümün de sonu olsun bu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Esen kalın efendim.